Kendime itiraflar. Benim düşmanım yok muydu? Yoksa kendiyle savaşanlardan mıydım? Ne zaman aklıma düşse bir ateş, harlarında saf çocuk gibi kavrulanlardan mıydım? Ben hızlı bağlananlardan mıydım ki? Yoksa acıdan kurtulmanın yolunu arayan mı? Ne zaman aklıma düşse bir kar tanesi, buzlarında donan kutup ayıları gibi inleyenlerden miydim? Ben farklılardan mıydım ki? Yoksa bir kompleksle farklı sananlardan mı? Kendini kandırıp duran, ne zaman aklıma düşse bir güneş damlası, kör olan aşktan aşıklar gibi güneşe gözü dalanlardan mıydım? Ben bunları kime anlatsam, aşağılık hissedenlerden olur muyum ki? Ya da içimdeki gerçeği dışarı kusan o dürüstlük ve iyilik dediğimiz soyutluk neden kendine çekip duruyor beni? Ne zaman aklıma düşse bir güzel kadın, başı dönen on beş yaşındaki çocuk gibi savruluyorum. Ne utanç, ne acı bu.